Çiftçiler artık enerjilerini kendileri üretecek. Antalya'nın Kemer ilçesinde tarımsal sulamada suyun önemi ve sorunları, sulanamayan arazilerin sulamaya kavuşturulmasının planlanması sempozyumu yapıldı. Sempozyumun sona ermesinin ardından Türkiye Sulama Kooperatifleri Merkez Birliği, Sulama Birlikleri Derneği ve Köy-Koop Birliği arasında elektrik temini ve üretimi konusunda sorunları ortaklaşa çözmek için işbirliği protokolü imzalandı. Protokole göre taraflar sulamada kullanılacak elektrik enerjisini temin etmek, üretilen ve ihtiyaç fazlası olan enerjiyi kanunlar çerçevesinde satmak için üretim tesisleri kurma ve işletme konularında işbirliği içinde olacaklar ve birlikte hareket edecekler. Serbest tüketici konumunda bulunan kooperatifler, piyasada faaliyet gösteren enerji şirketlerinden toplu elektrik enerjisi satın alınması işini birlikte gerçekleştirecekler. Bu konuda gerekirse ihale usulü dahil her türlü satın alma yöntemini uygulayabilecekler. Ayrıca Enerji Piyasası Denetleme Kurumu tarafından verilen ilgili tarifenin birim bedelinin daha altında bir bedelde anlaşılması durumunda elde edilen indirim miktarının %98'i çiftçiye yansıtılacak, %1'i yerel birlik ve kooperatiflere, diğer %1'i ise kooperatiflerin merkez birliklerine aktarılacak.